Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Kuzey.
Merhaba, ben Ata.
Bugün sizlerle çok beklenen, çok istediğiniz seri olan, yani seriye başlıyorum. SkyWars. Umarım güzel bir seri olur. Kanka bana hiçbir eşya çıkmadı.
Bana çıktı gibi diye kılıcım var.
Herif zengin oldu. Ben odun topluyorum. Halime bak, sonundayım.
Gel sana vereyim bir şeyler.
Öyle.
Ben adama gidiyorum, adamı öldüreceğim.
Ya hayır hayır hayır. Sen olmazsan ben yokum. Allahu Akbar.
Allah, öldüm.
Sen salaksın. Yemin ederim. Aha ben de öleceğim, bir dakika.
Ben seni izliyorum, hadi kanka.
Öldürdüm. Öldürdüm. GG easy be. Elmas kılıçlıyı öldürdüm ben.
Helalsin sen. Eşyaları nerede?
Aşağı düştüm. Yani. Abi eşya bırakmamışlar. O zaman
Kanka bak şu ada boş. Yanındaki ada boş.
Vallahi mı?
Hı, kimse yok. Dur ben yine bir kontrol edeyim. Aynen kimse yok.
Bir o kaçacağı zaman söyle.
Kanka ada kartopun var mı?
Aga yok ya.
Kanka adama diamond kılıç çıktı. Ya Sofya'ya. Ya of ya. Chest yok lan.
Abi ben yandım o zaman. Dur belki bunu da atarım lan. Atar mıyım? Düştüm lan.
<laughs> Atarsın Kuzey.
Hadi be.
Hadi çık başka girelim hadi.
Evet, bir dakikada ölmeyi başaran biz.
Pro beyler.
Abi sen niye gidiyorsun ki ya? Burada abim var.
Tamam abi, o yüzden öldük. Ya al işte VIP'lere yapmışlar.
Ha. Abi dur, Scar var.
Ona gireceğiz evet.
Yenileniyor hatta.
Dudun. Dududun.
Herkes aynı skin lan.
Aha girdim.
Ne?
Scar'a.
Scar. Tamam.
İlk ben girdim oğlum.
Harita ayarları. Kit alayım mı lan?
Al bence.
Hayır almayacağım.
Sıfır skorun var ki senin.
Ne?
Skorun sıfır değil mi senin?
2000 2405 skorum var lan, senden fazla ayı.
Ben Ender Pearl kitini aldım.
Abi bir hackmiş lan.
Abi inşallah karlı olmaz. İyi işte.
Ha olmadı işte bu. Ananı satayım ya. Düştüm hale bak. Lan.
Benim Ender Pearl'üm var.
Adam adam. Ayıp ata ya.
Oo, sana chest plate'im var diye.
Bana şu an
Ben karışık bir setim kanka. Çok karışık bir setim yani.
abi var ya ben o kadar kötüyüm ki.
Ben iyiyim. İdare ederim yani. Şu anda ortaya gidersem tadından yenmez. Tabi ortaya gidebileceğim mi o ayrı bir mesele.
Gidersin abi ortadan, ne olacak? Aha kazma çıktı işte bu. Oh be.
Bana çıktı on verimlilik güçlü.
Aynen.
Dırrrr diye kazacağım.
Aynen öyle.
O çok hızlı. Yaldırın Allah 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 Allah.
Abi beni öldürecekler burada ha, ben sana söyleyeyim. Chest toplarken beni böyle arkadan ittirecekler.
Sen ortada mısın?
Yo. Ben olmak kim, ortada olmak kim ya?
Ben ortadayım. Aha adam.
Çocuk direkt aha adam. Adam görüyor mübarek çocuk.
Adamı lava attım, adamı lava attım.
Ölme kanka lütfen.
Adamı lava attım, adamı lava attım. Öldü, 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 öldü. İşi bitti, işi bitti. Oha.
Öldürdün mü?
Hayır, çok az canı kalmıştır.
Abi ata.
Öldüm ya.
Ata sen hile olmuşsun. Adam hile mi?
Evet kanka, adam ile.
Ben de hile açacağım.
Canı yenileniyor adamın, gördüm ben.
Kuzeyini 10. Beyler ben de hile açacağım. Çünkü benim
Yani beyler şimdi şöyle bir şey var. Biz hackleri hack olmadan öldüremeyeceğiz.
mantıklı olarak.
Yani bu bir durum. Biz de o zaman hack açmak zorunda kalıyoruz.
Fuck off.
Bamlama gibi olaylar olmasın istiyoruz ama eğer bamlama gibi olaylar olursa biz de onları bamlarız yani.
Kim öldürdü? Beni.
Bakıyorum. Emirhan Extreme ortada. Enchli Golden Apple falan da var adamın.
Ayda Ençli.
Hı.
O zaman ben onu öldüremem ki. Ençli ise adam yapar beni.
Abi lavın içinde ölmemek ne demek ya? Kanka Enchli Golden Apple'ın olsa bile lavda ölürsün.
Yo. Ençli olsa ölmez.
Alırsın sen Kuzey Pro'sun.
Oho! Katniss bebeğim.
Helal lan çocuk Katniss'çı çıktı.
Katniss da Emirhan Ekstrim geliyor kanka. Ne alt yiyeceğim ben? Seha abi.
Seya. Ender Pearl'ü var, dikkat et senin yanına. Aa Enchli.
Bana ne?
Enchli kılıcı var Allah. Kuzey oku savurma kanka.
Ananı düştüm. Şaka yaptım, ben düşerim.
Delalala.
Adam şimdi takla yapacak.
Makro gücü öldüm mü?
<laughs> Adam hile değil mi kanka?
Evet. Neyse arkadaşlar. Video tamı tamına 6 dakika olmuş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bu arada Ata arkadaşım geldiği için ona teşekkür ediyorum.
Önemli değil kanka her zaman.
Böyle Atay'la SkyWars videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça